Ayağa kalktığım gibi diğer taraf geliyor.
Memo aracım bay.
Aracı baydım, bitirdim.
Tamam.
Süpersin. Tekrar sislediler burayı. Benim bombam yok ya. Küçük odaya gelecek büyük ihtimal.
Bende de yok.
Geliyor. Beyler şu karşı şey.
O sola geçti abi.
Burada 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 burada.
Abi oynamasaydı.
Ha.
Biri daha geldi.
Hangi?
Baygın o.
Arka baydı beni. Ufuk geliyorum, bekle.
Belki sis attım kapıya kanka. Ersin abi iyi misin?
Bana bomba atacak. Ha sis atmış.
Ersin.
Ne?
Al kanka beni.
Tam yanıma gelsin.
Memo gelme bana. Sen, ha, alın siz. Ben bir sargı basacağım. Ya gelmeyin be.
Abi Musa alabiliyor musun? Ersin abi yanındasın.
Alabiliyorum da şey yok. Kiti yok ki adamın ya.
Hemen dikkat et.
Düşme çünkü ben bayılabilirim. Bir düşmeyin.
Var mı basacak bir şey Ufuk?
Sargı bir de kit var. Bir tane.
Tamam, sargıyı alırım.
Kanka adamlarda da sargı var.
Ben bıraktım.
Full sisliyor burayı. Burada burada burada.
Görüşüm yok abi.
Yatıyor.
Mesela kafa gelecek.
Bana mı geldi?
Soluna bakıyorum abi soluna. Çık abi.
Burası öldü.
Helal abi.
Başkası gelmiş.
Ay insan ya.
Burada dibimde.
Abi.
Ufuk.
Peki Memo'yu kaldıracağım abi. Sana bakıyorum ben.
Tamam.
Kaldırıyorum şu an abi. 7 saniye.
Çok güzel Ersin.
2 var abi. Memo geri çıksana.
Üstümde bu. Zıplıyor.
Geri çık. Bakacağım.
Ufuk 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 geldi.
Ha. Tamam burası bitti.
Full sıkıyorlar, full sıkıyorlar.
24.
Beyler dikkat. Kitimi basıyorum, halledeceğim.
Lootları var mı onların?
Var var gel.
Almak lazım ya. Bir sis var. Memo atayım mı? Solda adam var.
Ne istiyorsunuz?
6 tane 6 tane smoke var bende de.
Kanka kit var mı Ersin?
Gel. Bırakıyorum buraya Memo. Bir tane bırakabileceğim. Bıraktım.
Tamam sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok.
El bombasına bayıldı. İki olabilir, iki olabilir. İki yok, bir baygın. Beni alabiliyor musun? Alandayım ben. Alandayım Ufuk. Gel.
Tamam abi.
Gel gel. Şu ağaca bir bomba atabiliyor musun? Varsa bomban at bir tane. Ondan sonra gel al beni. Tamam gel al. Al şimdi. Sağın dolu.
Oynuyor sağdaki.
Oynayamaz. Memo önümüzde bir sis var mı kanka?
Bomba atıyorum da adama.
Bomba geldi.
Bomba geliyor.
Abi ayaktan dikkat et dışarı.
Bomba geliyor. Boost var mı Ufuk?
Hı, var var. Al bırak.
Tamam.
Beyler bende boost kaldı. Size boost verebiliyorum. Haberiniz olsun. Baygını var. Ağacın baygını var.
Önümüzde. Aynen abi gördüm onu.
Ağacın baygını var. Benim yerim çok iyi. Siz alanda değilsiniz değil mi?
Sis var mı kanka? Alan değil.
Kanka sol tarafının canı az. Hasarlı bayağı.
Memo bir bir bir. Şurada şurada şurada. Şurada. Tam işaretim, tam işaretim. Beni vurdu. Hadi. Aldınız aldınız lan.
Canı yok, canı yok, canı yok. Headshot'la, headshot'la bak. Bir tanesi çok kötü durumu.
Kaç kişi var?
Son bir.
İki kişi galiba.
O işte. O değil miydi? Ha. Boş ver, canını bas.
Yok ki bir sargı.
Kaç oradan, kaç kaç kaç. Patlat aracı.
Bomba var mı hemen?
Yoktur.
Bak kanka yoktur.
<coughs> İki, tamam tamam.
Oğlum sesim var mı?
İkincisin ikincisi. Tamam. Süper.
Adamlar 3 kişi hala bekliyorlar ya.
Ay. Solu vurdunuz değil mi? 4 kişilerdi.
Vurduk vurduk abi vurduk.
Heh.
Ben sonuncu bir.
İki.